Başlayalım.
Herkese iyi akşamlar. Bu mücadeleye yaklaşık 3 yıl önce başladık. Ama Çetinkaya ailesi Haziran ayında yetki devirleriyle bize ulaştılar ve mücadeleye başladık. Ekim ayında. Şimdi süreci kısaca bir açıklamayla, yazılı beyanla açıklayacağım. Herkese de geldiği için teşekkür ederiz. Bugün de yıl dönümü. Biz geçen sene bu saatlerde burada nöbet tutuyorduk. Ve yarımız meclise gitmiştik, yarımız buradaydık. Çok zor süreçlerdi. Sabahlara kadar nöbet tutuyorduk. Son bir haftasını yani yaşayan bilir. Yaşayanların çoğu da burada zaten. Şu anda değerli basın mensupları ve kıymetli komşularımız. Bugün burada Çetinkaya ailesinin evinin yıkılmasının birinci yıl dönümünü için toplanmış bulunmaktayız. Hatırlatmak gerekirse Çetinkaya ailesinin mücadelesi 2022 yılı Ağustos ayında Başakşehir Belediyesi'nin hukuksuz uygulamalarına karşı başlanmıştı. Çetinkaya ailesinin hukuki mücadelesi 2022 yılı Aralık ayında adaların kentsel dönüşüme açılmasıyla birlikte başladı. Başakşehir Belediyesi öncelikle Çetinkaya ailesinin adasında yetkisinin yürütme durdurulmuşken evini sattı. Daha sonrasında ise yetkisinin iptal edilmesine rağmen satış işlemini tapuda tescilledi. Hukuksuzca. Satış işleminin tapuda tescillenmesinin ardından Çetinkaya ailesi evinin bahçesinde barınma hakkı nöbetine başlandı. Aylarca evlerinin bahçesinde nöbet tutan Çetinkaya ailesinin evi nöbetinin 131. gününde 10 Ekim 2023 sabahı sabah saat 4.30'da yaklaşık 2000 polis eşliğinde yıkıldı. Evlerinin yıkılmasının ardından mahallede evlerine yakın bir yerde ikamet etmeye devam eden Çetinkaya ailesi barınma nöbetine de hala devam etmektedir.
Burada mahkemelere seslenmek istiyoruz. İsmail Çetinkaya'nın hukuksuz bir şekilde satılan ve yıkılan evinin satışın iptal edilmesinin önünde hiçbir engel bulunmamaktadır. Mağduriyetin daha da büyümemesi adına bir an evvel satışın iptal edilmesini talep ediyoruz. Çetinkaya ailesinin barınma hakkı mücadelesi mücadelemizdir. Mahallemiz ve haklarımızı sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz. Şahintepe Barınma Hakkı Meclisi. Basın açıklamasını okudum. Herkes dinlediği için teşekkür ediyorum. Ama bir Nagihan olarak da söylemek istiyorum. Bu mücadeleye başladığımızda hepimiz komşularla birlikte gece gündüz burada kaldık, yattık hatta. Kendi evimiz gibi. İç içeydik, aileyiz. Büyük bir aileyiz hem de. Buradan sayın hakim ve savcılara sesleniyorum. Birine iptal verip de diğerini iptalini bekletmek nasıl bir hukuktur? Sayın savcılar ve hakimler buradaki hukuksuzluğu eşit bir şekilde iptal etmelidir. Burada çünkü herkesin evinde hukuksuzluk vardır. Kendilerini göreve davet ediyorum. Tayfun Çetinkaya'ya söz veriyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Nagihan abla işin hukuki boyutunu biraz dile getirdi. Ben de Çetinkaya ailesinin bir ferdi olarak yaşadığımız sorunları dile getireceğim. Bugün burada evimizin yıkılışının birinci yıl dönümü için toplandık. Nagihan abla az önce yaşadığımız süreci ve mücadeleyi özetledi. Ben de Çetinkaya ailesinin bir üyesi olarak yaşadığımız sorunu farklı bir pencereden anlatmaya çalışacağım. Evimiz bir yıl oldu, evimiz yıkılalı bir yıl oldu ama evimiz yıkılmadan önce de yaklaşık 15 ay mücadele ettik. Bu mücadele süresi içerisinde o herkesin mutlulukla kutladığı bayramları dahi kutlayamadık. Çünkü evimiz bir bayram arifesinde satılmıştı. Herkes bayramı yaşarken biz acaba evsiz mi kalacağız korkusuyla bayramları dahi yaşayamadık. Sadece bayramları mı yaşayamadık? Tabii ki de hayır. En mutlu anlarımızda bile yıllarca acısıyla, tatlısıyla, sevinciyle, hüznüyle yaşadığımız yuvamıza bir zarar gelecek mi endişeyle mutlu anlarımız bile mutsuzluğa büründü. Bu süreç içerisinde Cenazelerimiz dahi oldu, onların dahi acısını yaşayamadık. Her ne kadar mahkemelerden istediğimiz sonuçları alsak da geçtiğimiz yıl bugün maalesef ki o bahçesinde huzur bulduğumuz, bir yere gittiğimizde kavuşmak için can attığımız yuvamız çok acı bir şekilde yıkıldı. O gece annemi polislerin ayağının altından ezilmekten kurtardığımı ve babamı yavrularım yuvasız kaldık diyen feryatlarını hiç unutmuyorum. Kaç kişi bu şekilde evsiz kalır, kaç kişinin bu şekilde acı bir şekilde evi yıkılır bilmiyorum ama bize yaşatılan haksız hukuksuz durumun karşısında mücadele etmekten bir an bile vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Anne babamın 30 yıllık emeğinin üzerine kimsenin rant sağlamasına müsaade etmeyeceğiz. Bu mücadelemizi içerisinde bize her anlamda destek olan Barınma Hakkı Meclisi'ne ve siz yıllarca sorunlarını birlikte yaşadığımız, acısını, çilesini birlikte çektiğimiz ve her geçen gün büyüyerek aile gibi olduğumuz komşularımıza teşekkür ederim. Umarım adalet tez zamanda yerini bulur ve bu yaşadıklarımız buruk bir anı olarak kalır. Adalet yerini bulana kadar sesimizi duyurmaya ve barınma hakkı nöbetimize devam edeceğiz. Tıpkı 495 gündür olduğu gibi.
İsmail amca konuşmak ister misin?
Ben konuşayım o zaman. Arkadaşlar, komşular hoş geldiniz. Şimdi biz bu acıyı 2 yıldır yaşıyoruz zaten. Tayfun kardeşimizin duygularını şimdi aldık. Hepimiz perişan olduk burada. 2 yıl perişan olduğumuz, edildiğimiz gibi. Şimdi buradan yetkililere seslenmek istiyorum. Ben mikrofonla konuşmayacağım. Sesim zaten her yere duyacak kadar gürdür. Şimdi arkadaşlar, biz 2 yıldır acı çekiyoruz. Bütün düşkünlerin, halkın sesini duyurmak için. Buradan rant elde etmek peşinde olmadığımız aşikar. Hepimiz 25 yıllık komşuyuz. Yüksek siyasete, partilere, ülke yöneticilere, idarelere, mahkemelere sesleniyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin savaşın eşiğinde olduğunda nasıl dostane hareketler yaptığınızı gördük. Bugün kime sarılacaksınız? İtip kakaladığınız Türkiye Cumhuriyeti vatandaşını askere çağıracaksınız. Haksız mıyız? Ben Türk vatandaşı olarak haklarımı geri iade istiyorum. Önce İsmail abinin, sonra komşularımızın. Bizleri bu kadar ezik görmenizi lanetliyorum. Bugün mü aklınıza başınıza geldi? Ülke kaos içinde. Yaptığınız kanunlar, yaptığınız hukuksuzluklarla bu hale geldik. İşte bir tanesi bu. Bunda emeği olan herkesi lanetliyorum.
Lütfen vatandaşların haklarını iade edin. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Şahintepe bizimdir. Bizim kalacak. Şahintepe bizimdir. Bizim kalacak. Şahintepe bizimdir. Bizim kalacak. Çok teşekkür ederim.
Tamam mıyız?
Tamamız abi.
Tamamız abi. Herkesin eline ayağına sağlık.
Dimdik burada duracağız. Sonuna kadar.
Aynen öyle. Sonuna. Kurtuluş yok tek başına.
Sonuna kadar.
Ya hepimiz beraber ya hiçbirimiz.
Sonuna kadar duracağız.
Kurtuluş yok.
Tek başına.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Evet.
Evet.